Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım mermisin. Benim elim belinde, gözler üzerinde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. 20 harcadım boynundaki chainime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile. İhtiyarı sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan, umarım son kez gördürür. Seni olur da başka biriyle görmek. Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür.